Ömer, ne yaptın sen bugün?
Ne?
Ne tasarladın?
Bayrak.
Nasıl yaptın onu?
Yapabildim en azından.
Gösterir misin bize? Anlatır mısın rica etsem?
Bu bunun arkasını
Ama düz... Ama ters koydun sanki.
Ama ben yani biraz çok iyi yapmışsın.
Bravo. Harika yapmışsın. Orada poz verebilir misin rica etsem?
Şu anda
Ne oldu? Bir hata mı buldun?
Hayır, hiç hata bulmadım. Sadece sorun buldum, onu da yaptım. İşte böyle bir bayrak bulamaz.
Kaç katman bu? Oo, kaç katman?
Aa, şey buldum.
Hayır.
Aa, uçak buldum. Jet.
Hı hı.
Jet buldum. Her uçaktan buluyorum.
Hı hı.
Oo.
Gelip poz vermek ister misin yanında?
Şu anda da özelliklerini göstereyim.
Gel. Göster bakayım lütfen.
Hayır ya, koca bayrak yapmak
Düştü.
Şu an gayet iyi. Yapıştırıyorum.
Gel o bayrak yanında da resim çekin. Dünyanın en büyük bayrağı.
Daha da fazla.
Onu eline al gel. Eline al. Diğer bayrağı tanıtır mısın bize?
Sen de resim çekiyorsun değil mi?
Evet evet. Video da çekiyorum.
Video çekiyorsun.
Video da çekiyorum. Resim de çekiyorum. Gel buradan. Bayrağı tanıtır mısın bize?
Bu bir bayrak. Ay.
Hmm. Sağ ol.
Vallahi aynısını yapmışım.
Şu bayrağı tanıtır mısın Ömer?
Bu bayrak bizim ülkemizin bayrağı.
Kendi bayrağını da gösterir misin?
Da aynısı. Şöyle göster.
Oraya gitmek yok. Yasak.
Ben şöyle şey göstereyim.
Yasak ama.
Böyle bir bayrak. En az en az bunu yapmaya çok
Wow. Harikasın.
Bıraktan Para alalım gel.
Toplamda bu bayrak üç yüz elli bin parçadan yapıldı.
Hı hı.
Ee, altı bin kişinin katılımıyla üç yüz elli bin parçadan yaptık bu bayrağı. Dünyanın üç yüz elli bin parça.
Ömer de bir parçasını yapmıştı.
Öyle mi?
Evet, üç yüz elli bin parçadan yaptık. altı bin saat sürdü, yedi yüz altmış kişi, yedi yüz altmış saat sürdü, altı bin kişi katıldı. üç yüz elli bin parçadan yaptık. Ee, yaklaşık yüksekliği yedi metre otuz santim, en olarak da dört metre otuz, dört metre kırk santim en olarak. Dünyanın en büyük Türk bayrağı olarak geçiyor. Yaklaşık iki gün önce de Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Boyuna bile gelemiyorum bunun. Ben bunun boyuna bile gelemiyorum. Bu kadarcık geliyor.
Evet, bütün odayı kaplıyor.
Bu da çok.
Ömer sen de bayrağın bir parçasını yapmıştın, değil mi?
Evet. Ben
Sizinle beraber yaptık, evet. Ömer de bize katkıda bulundu. İstersen bu tarafa doğru gel.
Evet, ben parçalara bakıyorum. Vallahi yüz elli yıl sürmüş. Kesin yüz elli yıl sürmüş. Parçaları.